Gate number has been changed to three zero three A.
Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala eşrefi zunubina Muhammed. Alemlere sensin efendim rahmet.
Pegasus Hava Yolları T C beş yüz yirmi sefer sayılı kapısı üçüncü A olarak değiştirilmiştir.
Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize üzerimize olsun inşallah.
Attention please, Pegasus Airlines flight number P C five four zero to Mashhad.
Evet, bugün Allah nasip eyledi. İnşallah Şevval Umresi grubumuz olaraktan şu anda Halit Ünal kafilesi, Birey Tur ailesi, Halit Ünal grubu ve kafilesi inşallah Rahman şu an itibariyle hazırız elhamdülillah.
Boarding gate number has been changed to three zero three A.
Hep eşaplarımız, mavi eşaplarımız takılı böyle. Allah nasip ederse kapımız açılacak. Az sonra uçağa geçeceğiz Rabbim nasip ederse inşallah. Biz sizlere duacıyız inşallah. Rabbim hepinize, bütün ümmeti Muhammed'e nasip etsin. Evlatlarınıza, çoluğunuza, çocuğunuza hac ve umreler yapmayı nasip eylesin Rabbim inşallah.
Amin. Amin. Muhammed Mustafa.
Muhammed Mustafa, bütün ümmeti Muhammed'e. İhramları giydik. Giydim beyazları, düştüm yollara. Hani e,
Keseceğiz.
beyaz ihramı giyeyim, haccı kırana gireyim, lebbeyk Allah'ım, lebbeyk ben geldim Allah'ım diyeyim diye İnşallah Rahman böyle umrecilerimizle beraber lebbeyk sedalarıyla inşallah yola çıkacağız. Kapılar açıldı.
Lütfen dikkat.
Şu an itibariyle uçaklara, uçağa geçiyoruz.
Pegasus Hava Yolları P C altı yüz on iki sefer sayılı Dammam uçağı beş yüz iki A numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır.
Allah nasip ederse. Rabbim herkese nasip eylesin inşallah. Selamünaleyküm demiş, maşallah demiş hocam demiş. Rabbim hayırlı yolculuklar nasip etsin inşallah.
Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur.
Duanla olmak dileğiyle demiş. İbrahim Derviş'e selam olsun inşallah. Ümit Yıldırım.
Attention please. Pegasus Airlines flight number P C six one two two Dammam is ready for departure.
Selamünaleyküm hocam demiş. Ümit gözlerinden öpüyorum inşallah. Rabbim sizlere de nasip eylesin inşallah. Allahü Teala her şeyin ama her şeyin hayırlısını nasip eylesin.
Passengers are requested to proceed to gate number five zero two A.
Bizim böyle umreciler biraz hareketli bak elhamdülillah. Rabbim nasip eder de ömür verirse inşallah. Evet, Zeki Altun kızımıza Çamlıca'ya selam olsun inşallah. Allah de selamünaleyküm baba demiş. Aleyküm selam. Hayırlı akşamlar, hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet olun inşallah. Rabbim hepinize nasip eylesin inşallah.
Lütfen dikkat. Pegasus Hava Yolları P C yedi yüz kırk sefer sayılı Dubai uçağı iki yüz dört A numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır.
Çoluğunuza çocuğunuza Allah oralardan ayaklarınızı kesmesin inşallah. Gidiyoruz. Nereye? Beytullah'a. Beytullah'a yüz sürmeye. Ravzasına koşa koşa gidip oralarda hu lebbeyk Allahümme lebbeyk diye diye dönmeye.
Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur. Attention please.
Uçağın kapısına doğru geçiyoruz inşallah Rahman.
Pegasus Airlines flight number P C seven four zero two Dubai is ready for departure.
Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun. Uçağa geçiyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Passengers are requested to proceed to gate number two.